Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle ee, ikinci bölümde daha karşınızdayız. Bu bölüm kaldığımız yerden devam etmiyoruz. Gördüğünüz gibi maalesef map sıfırlandı. Sıfırladım map yanlışlıkla. Onun için yeniden başlayacağız. İnşallah güzel bir video çıkar diye düşünüyorum. Çünkü ben üç defa çektim bu videoyu. Hep hata verdi Block Launcher Pro ve map bok yoluna gitti her zaman. Onun için böyle yavaştan başlayalım biz. Ee, hilesiz oynayacağım. Block Launcher Pro'dan girmiyorum. Minecraft Pocket Edition'dan. Pocket Edition'dan. Onun için rahatım. İnşallah güzel bir video çıkar diye düşünüyorum. Ee, bu arada bunun görevleri falan vardı. Hatırlayanlar bilir. Yani bilenler bilir. Ben onları video altında unutmazsam veririm. Ama ben zaten teker teker yaparım. Ee, yavaştan yani aklımda olanları söyleyeyim. Ee, birincisi bütün gezegenlere gidip bütün şeyler bulunacaktı. Yünler. İkincisi Jüpiter'in sırrı çözülecekti. Üçüncüsü burayı güzelleştirilecekti. Dördüncüsü bütün seedlerden yani tohumlardan tarla yapılacaktı. Beşincisi bütün hayvanlardan da tarla yapılacaktı. Altı falan var mıydı tam hatırlamıyorum. Altı oyunu bitirmekti galiba. Öyle bir şeydi. Yedi, sekiz yoktu galiba. Öyle işte güzel bir şeylerdi. Yani bir de Nether'a gidilecekti. Onları hatırlıyorum. Zaten e, başladığımızda tavuk ve şimdilik ineğimiz var. Bu arada e, bu map'i yapanlar M C B Universe, yani şöyle göstermeyeyim. M C P Survival Universe yapmış. Onlara teşekkür ederiz. Güzel bir map. Şimdi hemen başlayalım artık yavaştan map'imize. Biz crafting table yapmadık galiba. Ah, yanlış yaptım. Şimdi bize bunlar yeter. Hatta keşke kürek yapmasaydım. Kürek zor zaten. Hemen şuradan iki tane taş kazıp bir adet kürek yapayım. Sonra hızlı hızlı kazalım artık, ne diyeyim. Hızlı hızlı kazalım.
otuz dokuz tane olmuş. İyi. Bir tane daha kazsam iyi olur. Hem büyük hem güzel olur. Sınırsız su kaynağı yapalım hemen. Olmadı. Hallederiz onu. Ne bitmez bir şeymiş ya. Bitmedi bir türlü. Taş yetmiyor galiba. Şimdi yeter rahatlıkla. Haydi. Ha, bu arada biz bunları bir dikelim. Bunlar ola koysun. Bir tanesini buraya dikelim. Bir tanesini şimdilik buraya. Sonra unutmazsak alırız. Öbürküsünden çıktı mı? Evet çıkmış. Hemen gidelim ondan da alalım. Tamam iyi. Bu hangi odun? Ha, şey odunu. Neydi o? Orman odunu. Evet şimdi. Bir de burayı temizlersek çok iyi olur. Ve yavaştan şöyle dibelere inelim. Demirlerimizi falan toplayalım. Bir ara korkmuştum ben. İlk bölüm hatta, bir ara değil de ilk bölüm. Şöyle kazalım.
Hemen buradan sandıktan eşyalarımızı alalım. Direkt şöyle kırayım. Aa, hayır hayır yok, iyi. Birazcık demir toplayalım. Şöyle yapalım. Elimize demirler gözüksün. Bir otuz altı tane falan toplasak iyi olur. Ha, bu arada bir görev daha vardı. Bütün elementlerden şey yapılacaktı. Onun adı ne? Kendi bloğu yapılacaktı. Unuttum onu da. Onu da yaparız. on altı, on yedi, on dokuz olmuş. Tamam. Şimdilik burası iyi. Buraya cobblestone koy. Orayı da indir. Böyle güzel bir merdiven şeklinde diyeceğim ama biz daha merdivenden çıkamıyoruz ki. Burayı kır. Sonra zaten çık, gece olmuş. Yaratıklar doğmadan, bu arada yaratıklara çıkma değilmiş. Açalım. Şimdi hemen şuradan crafting'den bir adet furnace, yani fırın, demirler pişsin, otuz bir tanesi, sekiz tanesi de bunlar pişirsin. Biz de o sırada şu karşıya yol çekelim. Keşke yarım blok yapsaydım. Sonra bunu kıralım. Ne aldık? Bundan ha, gri yün. Şimdi gidelim. Bu sandıkları da bu odunu yanına koyalım ve yavaştan güzelleştirmeye başlayalım. Bu arada bunları da kıralım. Çünkü böyle olacağı için onlar orada büyümez.
Toprağın niye yarım, yarım bile olsa o yok. Olsa iyi olur yani. Oyun sesini biraz açalım. Bağırma lan. Da biz o inekleri nasıl çıkaracağız buraya? Yol yaparız değil mi? İnek orada. Tavuk da yanında olması lazım. Evet. Haydi. Ha, daha varmış. Tamam. Burası şöyle güzel bir yer oldu. Burayı da kapatırız. Güzel bir şekilde baraka yaparız. Şimdi on iki tane pişmiş. on iki taneden bir adet kova, bir adet ve kazma. Çünkü bunlar bizim için önemli olanlar. Ben buradan bunu alırım. Bunu buraya koyarım. Sınırsız su işte. Aşağı inerim hemen. Şuraya. Hatta lavın gözükmeyeceği, Allah neyle kazıyorum ya. Lavın gözükmeyeceği bir şekilde bunları koyarım. Evime lavı alırım. Bunu buraya koyar. Bunu buraya, buraya koyar. Bunu buraya koymadan gider. Tamam. İşte böyle sınırsız şey. Biraz kazarız. Şimdi biz çıkalım yukarıya, yapalım eşyalarımızı. Kısacası bu bölümü bitirelim yavaştan diyeceğim ama daha kısa oldu nedense. Steve'imize giydirelim. Bu arada biz buralara kimsenin yapmadığı iki üç adet video izlediğimde kimsenin yapmadığı şey yapacağız. Ne yapacağız? Buralara ray düşeceğiz. Allah. Bakıyoruz.
Ulan kötü koyduk. Ulan nasıl koyuyoruz? Bir de şöyle yaparsak. Tamam, oldu. Üç tanesi gelmiş. Sen de gel. Üç tane mi? Ah. Olmadı. Diamond kılıç. Tamam. Şimdi bunu kır. Yavaştan şuraya gidelim. Hatta gitmeyelim. Evet arkadaşlar, bugünlük de bölümümüzden bu kadar. Abone olmayı, like ve yorum atmayı unutmayınız. Beni desteklemek istiyorsanız bunları yaparsanız sevinirim. İyi günler, iyi seyirler dilerim. Hoşçakalın. Deyip kapatalım videoyu. Ama ilk önce koyup da kapatalım, konulmuyor. Görüşürüz.